Örgü Aşkım YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle yine çok güzel bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimiz tığ işi, tığ kullanarak yapacağız. İplerim de kar topunun bebe yünü arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen sıkılama zincirimizi çekerek başlıyoruz. Sıkılama zincirimizi çektik. Şimdi göz kararı gevşek bir şekilde zincirler çekeceğiz. Evet, göz kararı zincirlerimi çekip sonrasında modelimi kurmaya başlayacağım. Ben sadece model anlatımı yaptığım için iki model üzerinden göstereceğim şu anda. Birkaç tane daha çekeyim ve fazla olan zincirimizi kenardan kesebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden fazlaca çekebilirsiniz. Şimdi zincirlerimizi çektik ve tığımızın üzerine alıyoruz. Buradan sayıyoruz. 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 1, 2 defa da çekiyoruz. Tığımızın üzerine alıp bir yanındakine batıyoruz. 2 defa da çekiyoruz. Buradaki zinciri de sayınca arkadaşlar toplamda 1, 2, 3 tane trabzanımız oldu. 4, bir tane daha yapıyoruz ve 5. 5 tane trabzanımı buraya yaptım. Şimdi buraya 1, 2 zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. Görüntüm netleşsin. Bakın 2 zincir çektim. 1, 2, üçüncüye. Üçüncüye battım. Tığımın üzerine almadan. Şimdi tekrardan 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıyorum.
Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp buradan 1, 2, üçüncüye batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buradaki gibi 5 tane ikili trabzanım olacak. Bir yanındakine 2, 3, 4 ve 5. Evet, 5 tane ikili trabzanımı tekrarladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine almadan pardon 1, 2, üçüncüye batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye batıp sık iğnemi yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. İkili trabzan. Şimdi buradaki ikili trabzanları da 5'e tamamlıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi mavi ipimle devam edeceğim. Modelimi tekrardan aynı şekilde tutuyorum ve şuradan bakın şu 5 tane trabzanım var. Şuradaki zincirle birlikte zincirden batıyorum. Buraya zincir çekeceğim. 1, 2, 3 ve 4. Bir tane daha çekiyoruz. 5 pardon. 5 tane zincirimi çektim. Bu son trabzanın başına batıyorum. Bu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum.
Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp buraya 3 defa da çekeceğim trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde. Tığımın üzerine aldım. Buraya battım. 1, 2, 3 defa da çektim. Tığımın üzerine aldım. Aynı yere battım. 1, 2, 3 defa da çektim. Aynı işlemi 6 olana kadar devam ediyorum. 1, 2, 3. Evet, şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığımın üzerine almadan bu 5 tane trabzanın birincisine batıyorum. Şöyle arkadan ikisine birden şöyle batalım. Bu şekilde kapattım. 1, 2 zincir çekiyorum. 3, 4, 5 zincir pardon. Ve bu baştaki trabzana batıyorum. Burayı da kapatıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp buradaki boşluktan batarak, bakın burayı tekrardan gösteriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tekrardan önce 1, sonra 2, sonra 2. 6 tane buraya dolduruyoruz. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane doldurduk. 1, 2 zincir çektik. Bu trabzanın başına batıyoruz. Burayı kapatıyoruz ve 5 zincir çekiyoruz. 5 zincir çektim. Bu trabzanın başına batıyorum bakın. Battım. Şu ipimi de şuradan şöyle geçireceğim. Şurayı tekrar göstereyim bakın. 5 zincir çektim. Buradaki trabzanın başına batıyorum. Aynı şekilde şuradaki beyaz ipimi de şöyle geçirmek istiyorum. Şu şekilde ve buradan çekiyorum.
Burayı iyice kapatıp beyaz ipimle devam ediyorum. 1, 2, 3 zincir çektim ve çevirdim. Şimdi buraya 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım buraya. 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi buradan bakın şöyle alttan geçiriyorum. Buradan çekiyorum. Ve bu şekilde buraları trabzanların üzerinden bu şekilde geçiyorum. Bakın şöyle hiç zincir çekmeden alttan geçiriyorum. Üstten çekip çok sıkmadan çıkarıyorum. 6 tane trabzanım vardı. 6'sını da aynı şekilde bu şekilde devam ettiriyorum. Şöyle ön tarafına çevirince bakın modelimiz bu şekilde olacak. Devam edelim. 1, 2 zincir çektik. Tığımızın üzerine alıp buraya 5 tane trabzan yapıyoruz. Evet, 5 tane trabzanımızı yaptık buraya. 2 zincir çekelim. 2 zincir çektikten sonra buraya da aynı işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 6 tane bakın buraya da yaptık. Burayı da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi 1, 2 zincir çektik. Yine buraya 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. 5 trabzanımızı yaptık buraya. Ve ipimizi burada bırakıyoruz. Bir üst sıraya geçiyoruz. Şöyle şuradan yine batıyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektik. Buraya geçiş yapıyoruz.
Kapatıyorum burayı. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp bakın buradan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3. Tekrardan aynı yere batıyorum. Bakın buraya. 1, 2, 3. Aynı yere batıyorum. 1, 2, 3. Aynı yere batıyorum. Aynı yere ve son defa aynı yere battık. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptık. 2 zincir çektik ve 2 zincir çektikten sonra buraya batıyoruz, kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bu trabzanın başına geliyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Şimdi aynı işlemi, buradaki işlemi buraya da yapıp devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde buraya da 6 tane trabzan yaptım. 5 zincir çekip buraya geçtim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Buraya yine 5 tane dolduruyoruz. Evet, 5 tane trabzanımı doldurdum buraya. Şimdi bakın burada bu sırada, yani ikinci sırada düz tarafa baksın diye bakın böyle yaparsak yine burası düz tarafa bakmaz. Bu taraf bu taraf gibi görünür. O yüzden burayı 2 zincir çektikten sonra bakın alttan şöyle arkadan getiriyorum. Buradan çıkarıyorum. Ve bu şekilde kapatıyorum. Yine bakın alttan buradan çıkarıyorum. Buradan batıyorum. Buradan çekip bu şekilde kapatıyorum. Buradan çıkarıyorum. Evet, hepsini aynı şekilde bakın arkadan öne doğru geçirerek tamamladım. Hepsinin yüzü bu tarafa baksın diye birini düzünden, bir sırayı tersinden yapmamız gerekiyor. Şimdi burada 1 2 zincir çekiyorum. 2 zincir çektikten sonra tığımın üzerine alıp buraya 5 tane sık iğnemi yapıyorum.
5 tane sık iğnemi yaptım buraya. 1 2 zincir çekip bakın yine aynı şekilde arkadan geçirdim. Şöyle bakın şuradan geçiriyorum. Ve bu şekilde burayı tamamlıyorum. Arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru. Arkadan öne doğru. Evet, bu şekilde burayı tamamlıyoruz. Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şöyle ilerleyen sıralarda bu ilk sıra biraz şöyle çekme yapıyor ama sonraki sıralar daha böyle dolgun ve daha kabarık, daha düzgün duruyor diyebilirim. Evet, modelimizin arka tarafı da bu şekilde, ön tarafı da bu şekilde oldu. Şimdi ben kamera arkasında farklı bir renkle pembe ve kremle denedim arkadaşlar. Onu sizlere gösterip videomu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, kamera arkasında denemiş olduğum modelim bu şekilde pembe iple denedim. Evet, şöyle göstermek istiyorum bakın. Güzel bir model oldu. Yumuşak da bir dokusu var. Çok sert bir dokusu yok. Arka tarafını da göstereyim. Evet, ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.